Selamun Aleyküm. Bugün miladi on iki Mayıs iki bin yirmi iki Perşembe, Hicri on bir Şevval bin dört yüz kırk üç. Günün ayeti. Kur'an okunduğu zaman hemen onu dinleyin ve susun. Umulur ki esirgenmiş olursunuz. Günün hadisi. Kim şöhret elbisesi giyerse Allah ona zillet elbisesi giydirir. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin sekiz yüz seksen bir. Sömürgeciler tarafından baştan başa bölüştürülen Afrika'da Tunus Fransızlar tarafından işgal edildi. bin dokuz yüz kırk dokuz. Sovyetler Birliği'nin on bir ay süren Berlin ablukası kalktı. İhtiyaç maddelerinin havadan taşınması müttefiklere iki yüz milyon dolara mal oldu. bin dokuz yüz elli bir. A B D yıkıcı gücü Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombaların yüz katı büyüklüğünde olan ilk hidrojen bombası denemesini Büyük Okyanus'ta yaptı. bin dokuz yüz altmış beş. Doğu Pakistan'da kasırga çıktı. on binin üzerinde insan hayatını kaybetti. bin dokuz yüz doksan iki. Nelson Mandela Uluslararası Atatürk Barış Ödülünü Türkiye'nin insan haklarını ihlal ettiği gerekçesiyle geri çevirdi. bin dokuz yüz doksan yedi. Sultanahmet Meydanı'nda yapılan İmam Hatiplere Dokunmayın mitinginde atılan sloganları kartel medyası şeriat propagandası olarak lanse etti. iki bin beş. Özbekistan'ın Andican kentinde silahlı bir grupla hükümet güçleri arasında çıkan şiddetli olaylarda görgü tanıklarına göre beş yüz ila bin arası, Özbek hükümetine göre yüz seksen üç kişi hayatını kaybetti. iki bin altı. Batı'nın Hamas hükümeti hakkında verdiği ambargo kararı Filistin halkını açlığa mahkum etti. iki bin sekiz. Çin'de Sichuan eyaletinde yedi nokta sekiz şiddetinde deprem oldu. En az yetmiş bin kişi öldü. Yüz binlere varan kişi de evsiz kaldı. iki bin on dört. Terör rejiminin Gazze'ye uyguladığı ambargoyu sona erdirmesi amacıyla başlatılan imza kampanyasına on dört ülkeden yüz yirmi Avrupalı milletvekili imza attı. iki bin on altı. Takvim yaprakları on iki Mayıs iki bin on altıyı gösterdiğinde dünya eşi görülmemiş bir katliama tanık olacaktı. P K K, Diyarbakır'ın Dürümlü mezrasında sivillere yönelik bir katliam gerçekleştirdi. on beş ton patlayıcı yüklü kamyonun infilak ettirilmesiyle on altı köylü katledildi. elli kişi de yaralandı. Patlamanın etkisiyle uzuvları kilometrelerce geniş alana yayılan köylülerin kimlikleri ancak günler süren incelemelerden sonra D N A testleri sonrası tespit edildi.